Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hazır yufkadan çok pratik bir şekilde mantı hazırladım. Bunun tarifini paylaşıyor olacağım. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz mantının tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak iç harcını hazırlıyoruz. Bunun için 150 gram dana kıymayı yoğurma kasesine koyuyorum. 1 adet rendelediğim ve suyunu sıkmış olduğum kuru soğanı ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiberi ekleyerek bu malzemelerin hepsini güzelce karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum iç harcını kenara koyuyorum. Tarifimde 1 adet hazır yufka kullandım. Tezgahın üzerine açmış olduğum yufkayı 4'e 5'e katlıyorum. Daha sonra ortadan ikiye kesiyorum. Bir tanesini kaldırıyorum, diğerini tezgahın üzerine açıyorum. Yufkanın geniş kısmı önde olacak şekilde açıyorum. Her iki kenarını 4 parmak aralıkla ortaya katlayacağım. O yüzden bu bölümlerini suyla ıslatıyorum. Böylelikle daha güzel yapışacak. 4 parmak içeriye doğru kenarları katlıyorum. Hazırladığım iç harcını alarak uç kısmına çok ince olacak şekilde yayıyorum. İç harcını ikiye bölüyorum, bir parçasını burada kullanıyorum. Kalan iç harcını da yufkanın diğer kısmında kullanacağım. Bu aşamada kıymalı iç harcını koyarken çok ince olmasına özen gösterin. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim.
Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. İç harcını koyduktan sonra elimle iyice yapıştırarak sıkıştırıyorum. Daha sonra iç harcının hemen önünü tekrar suyla ıslatıyorum. Bu sayede katladığım yufkayı da yapıştırmış oluyorum. Çok sıkı olacak şekilde uç kısmından başlayarak diğer uca kadar saracağım. Uç kısmından 4 parmak kalarak duruyoruz. Bu kısmı da fırça yardımıyla suyla ıslatıyoruz. Daha sonra rulo yaparak yufkanın tamamını bitiriyorum. Elimle yuvarlayarak sıkıştırıyorum. Tam ortadan ikiye olacak şekilde kesiyorum. Daha sonra yufkaları yan yana getiriyorum. 1-1,5 parmak aralıklarla yufkayı kesiyorum. Bu aşamadan sonra mantınızın büyüklüğü tamamen sizin göz zevkinize kalmış. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Yufkayı kestikten sonra tabağın içerisine koyuyorum. Bu aşamada iç harcını parmaklarımla içeriye doğru ittirerek sıkıştırıyorum. Yufkaları kızartırken kıymalar içerisinden çıkmayacak. Diğer yufkayı da aynı şekilde iç harcını koyarak sarıyorum ve daha sonra bir parmak aralıklarla kesiyorum. İçerisine koymuş olduğum kıymalı iç harcını sıkıştırarak servis tabağının içerisine koyuyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Mantılarımızı hazırladık. Artık kızartmaya geçebiliriz. Derince yağımızı ocağımıza koyduk, kızdırıyoruz. Bir tabağın üzerine de peçete koyduk. Kızartmış olduğumuz mantıları bunun üzerine koyacağız. Böylelikle fazla yağını arındırmış olacağız. Yağımız yeterince kızmış, içerisine yufkaları koyuyorum. Ocağımızın altı yüksek ateşte. Yufkaların hepsi altın sarısı rengini alıncaya kadar kızartıyoruz. Kızartma aşamasında sık sık da karıştırıyoruz. Koymuş olduğumuz ilk yufkalar nar gibi kızardılar. Süzgeçten fazla yağını arındırarak yağın içerisinden çıkartıyorum.
Daha sonra diğer kalanların hepsini de aynı şekilde kızartıyorum. Kızartmış olduğumuz mantının üzerine koymak için sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlıyoruz. Bunun için bir kase yoğurdun içerisine bir çay kaşığı tuzu ekliyorum. Bir diş sarımsağı rendeliyorum. Daha sonra sarımsaklı yoğurdumuz pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırıyoruz. Üzerine gezdirmek için sos hazırlıyoruz. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağını ocağa koyarak eritiyorum. Erittikten hemen sonra ocağımızın altını söndürüyoruz. İçerisine bir çay kaşığı kırmızı toz biberini koyuyorum. Şöyle bir karıştırarak sosu da kenara alıyorum. Mantılarımızın altına koymuş olduğumuz peçeteyi alıyoruz. Hala ılıkken üzerine sarımsaklı yoğurdu döküyorum. Daha sonra biberli tereyağından koyuyorum. Daha güzel ve hoş gözükmesi için biraz da maydanoz serpiştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi mantımızı oldukça kolay bir şekilde yaptık. Elle açılmış hamurdan hiçbir farkı yok. Üstelik bunu yapmak gerçekten çok pratik ve çok kolay. Bu leziz ve tadına doyamayacağınız mantıyı yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz bu leziz mantının son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.